Ve yirmi sekiz Şubat'ın en açık görüntüsü, en yaygın görüntüsü eğitim kurumlarında yaşandı. Milli güvenlik dersi hocaları bütün öğretmenleri ve öğrencileri fişlediler. Öğrenciler üzerinden velileri de fişlediler. Buradaki T S E damgalı dinle, öğrettikleri dinle kendi heva ve heveslerine, arzularına uygun bir İslam icat etmeye çalıştılar. O zamanki din dersi kitap, din kültürü ve ahlak dersi kitaplarında ayet ve hadislerin toplamından daha fazla Atatürk'ün sözleri vardı. Evet, ben tek tek saydım. Kelimelerini de saydım. Benim Bu Din Benim Dinim Değildir kitabında. Onların kafalarında zaten Kemalizm dinler üstü bir dindi. bin dokuz yüz kırk altı T D K Türk Dil Kurumu Sözlüğü'nde Türk'ün dini Kemalizmdir yazar. Ellerinden gelse bu anlayışı yeniden ihya edeceklerdi. Dinde reform çabaları da bunun ürünüydü aslında. Böyle bir anlayışla geliyorlardı. Demek ki Milli Eğitim Müessesesi içerisinde çocuklarımızın din algısını değiştirmek, Türk'üm doğruyum mantığıyla resmi ideolojiyi dinleterek onlara bir de ideolojik kimlik giydirmek, kafasının içini değiştirmek, din dersiyle kalbini değiştirmek. Bakın, terör insanların kafasını gözünü patlatıyor, kan revan içinde ağlayan insanlar görüyorsunuz. Aramızda doktor var mı? Beyni kessek insan acı duyar mı?
Beyni kesseniz.
İnsan acı duymaz. Çünkü beyinde acı duygusu yoktur. İşte yirmi sekiz Şubat'ta aslında hepimizin beyni üzerinde bir operasyon <laughs> gerçekleştirildi. Ama hiçbirimiz acı duymadık. Zihnimiz değiştirilmeye çalışıldı. Kalbimiz değiştirilmeye çalışıldı. Bir yandan Diyanet üzerinden bunu yapmaya çalışıyorlardı yaşlılar için, gelecek nesiller için. Mekteplerde çocuklarımızın din algısı değiştirilmeye çalışılıyordu.
Milli güvenlik dersleriyle çocuklarımız fişleniyordu. Milli bayramlarla militarizm, yine milli güvenlik dersi, inkılap tarihi dersi, bir tanesi bize ideolojik bir kimlik dayatıyor, bir tanesi de darbelere sadakat anlamına gelen bir militarist düşünceyi dayatıyordu. Tarih dersiyle tarih algımız değiştiriliyordu. Coğrafya ile ilgili dünya algımız değiştiriliyordu. Demek ki bize milli kimliğimiz de dayatma, bize dini kimliğimiz de dayatma. Niye doğudakiler Şafii de batıdakiler Hanefi? Öyle planlandığı için. Şa, şa, e, Şiilerle Hanefiler arasında çok fazla ihtilaf yok. Çünkü İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam Cafer-i Sadık'ın üvey oğludur ve hocasıdır. Hanefiler daha entegristtir, Şafiler daha rigiddir. İran'la aramızda inatlaşma olması için oraya Şafiilik özellikle yerleştirilmiştir. Batı'ya da Hanefilik desteklenmiştir. Size Amerika'yı anlattılar, Japonya'yı anlattılar ama tarih ve coğrafya algınızı değiştirdiler. Keşke burada bir dünya haritası projeksiyondan gösterilseydi de ben size dünya algınızı, şu gördüğünüz, bildiğiniz dünya ne kadar çarpıtılmış bir dünya olduğunu size gösterebilseydim. Bir siyasi dünya haritası olsa. Hocalarınız hemen duvara getirip o resmi asıyorlar. İşte Türkiye burası, dünya burası diye. O harita öyle değil. O harita oynanmış, değiştirilmiş, tepe taklak edilmiş bir harita. Mesela siz kendinize Orta Doğu diyorsunuz, değil mi? Nasıl Orta Doğu oluyor? Çünkü İngiltere'den kendinize bakarsanız Orta Doğu'dur. Mesela Türkiye niye Türkiye'dir? <laughs> Türkiye, Türkiye. İngilizler öyle dedikleri için. Yoksa bizim koyduğumuz isim değil. Türkiye değil. Türkistan yazabilirsiniz. Georgia, Almanya. Biz onu Latince'ye ya diye yazmışız da aslında Y değil, Türkiye'dir ilk söylenişi. Suriye, As Asurların ülkesi demektir. Asirya, Asriyan. O e, İyan'ı biz ya şeklinde. Almanya, Almanya, Ermenia, Armenia, Georgia. Orayı biz Gürcistan demişiz. İstan'ı, başkasına biz İstan ekliyoruz da <laughs> kendimize İstan'ı ekleyemiyoruz. Ama hiç düşündünüz mü bu isimle? Geçen gün Mehmet Doğan yazdı galiba. Ben de birkaç gün önce bunu yazdım. Kendi ülke adımızı bile İngiliz şablonuyla, kendi yaşadığımız coğrafyayı İngiliz şablonuyla algılıyoruz Orta Doğu. Demek ki her şeyi yeniden düşünmemiz gerekiyor. Bize öğretilen din de, bize öğretilen tarih de, bize öğretilen gelecek tasavvuru da ideolojik bir manipülasyondur. Ve bu, bugüne kadar darbeler eliyle bu topluma dayatılan bir kimliktir. Burası Hazreti Adem'den beri meskul bir coğrafyadır. Aslında bu harita böyle değil tabii. Şunu şuradan keseceksiniz. Getirip buraya yapıştıracaksınız. Birinci etap bu. Çünkü şurası bakın, şurası gelecek buraya bitişiktir. Orada Bering Boğazı var arada. Yani şurası Japonya. Amerika'dan pervaneli uçak buradan gelip buraya atom bombası atmadı. Şuradan geldi buraya atom bombası atıp geri döndü pervaneli uçakla. Amerika demek ki neredeymiş? Buradaymış. Bir de bakın, aramızda fizik öğretmeni var mı? <laughs> Ağır kütle aşağıda, hafif kütle yukarıda olur değil mi? Peki, e, şuradaki kütle mi ağır, buradaki kütle mi ağır? Peki, sıcak kütle mi yukarıda, soğuk kütle mi yukarıda? Peki, ekvator şuradan geçiyor. Burası sıcak kütle, burası soğuk kütle. Fizik kurallarına göre bu haritanın tepetaklak çevrilmesi gerekir. Yani bunu buradan kesip buraya yapıştıracaksınız, bunu da ters asacaksınız. Fizik kurallarına, kozmosda bizim üst alt neresi bilmiyoruz ama fizik kuralları belli. Hani şu yolda kum tablolar satarlar. Kumu çerçeveye koyarsın, sivri uç nerede olur? Yukarıda olur. Çünkü dökülen kum aşağıda olur. Peki bunu <laughs> sivri uç neresi? Yani bunu hangi fizik kuralına göre tanımlarsan tanımla, bu harita yanlış. Bakın biz bu haritanın yanlış olduğunu bilmediğimizi de bilmiyoruz. Bunun ne anlamı var diye sorgulamayın. Ee, sorgulamıyoruz. Oysa bu Kuzey uygarlığıdır. Bunlar gelişmişler, ötekiler yoksullardır. Harita olarak bile kendilerini üstte tutmak için manipüle edilmiş bir harita bu.
Şimdi her görüşte canınız sıkılacak değil mi? Vay be! Herifler nasıl bizimle dalga geçmişler. Aslında bu harita gelmişken ben size bir sopa gibi bir şey ya da laser point olsa... Neyse şurası Amerika. Şu sarı bölge. Yıllık ülkelerin ha bir tane baston geliyor. Beni mi döveceksin? Nereden çıkartıyorsun bu? <laughs> Teşekkür ederim. Burası Amerika Birleşik Devletleri. üç yüz milyon insan yaşıyor. Dünya gelirinin yarısını sadece bu ülke alıyor. otuz bir trilyonun on üç trilyonu burada kazanılıyor. Geri kalan yarısını Avrupa alıyor. Geri kalan yarısını Çin ve Japonya alıyor. Kore, Çin, Japonya. Geri kalanı tüm dünyaya. Bütün Afrika'nın bir yıllık geliri şuradaki Almanya'nın bir yıllık geliri kadar değil. Bütün İslam ülkelerinin toplam gayri safi milli hasılası da Almanya kadar değil. Bütün bir buçuk milyarlık İslam dünyasının geliri tek başına Almanya kadar değil. Şimdi bunu değiştirmedikçe dünya düzelmeyecek. Darbeler bitmeyecek. yirmi sekiz Şubat evet bitmeyecek. Hani bin yıl sürecek diyor ya. Onlar bu değişemez artık diyorlar. Darbeler bu, bu düzeni sürdürebilmek için yapılıyor. Bu sadece Kenan Evren'in kafasına estiği için ya da Hurşit Tolon öyle istediği için değil. Uluslararası sistemi ayakta tutma adına bütün dünyada darbeler planlayan irade bu düzeni sürdürmek için bunu yapıyor. Amerika'nın durumunu söyledim. Gelelim buraya. Bakın şurası Rusya. İhtiyar kıtanın yarısı. yüz yetmiş milyon insan yaşıyor. Ha, bu büyüklükler gerçek değil, onu da söyleyeyim. Bu büyüklüklere <laughs> manipüle etmişler. Çeşitli projeksiyonlar adı altında öyle yapmışlar. Şimdi bakın şurası Hindistan. Şuracık. Ha hemen söyleyeyim, şurası Pakistan. Şurası Bangladeş. Buralarda yüz elli yüz yetmiş milyon insan yaşıyor. Bizim Müslümanlar orada dolduruşa getirmişler. Niye siz Hindularla tek devletsiniz? Ayrılın aslanlarım demişler. İslam devleti kurun. Pakistan ve Hindistan, şey, Bangladeş Hindistan'dan ayrılmış. Aslında bugün Hindistan'da bir milyar iki yüz milyon insan yaşıyor. Şu anda üç yüz milyon civarında Hindistan'da Müslüman var. Aslında bunlar da eklediğinizde iki yüz küsür, şunları da eklediğinizde Hindistan'da aslında biz iktidardaydık. Bangladeş ve Pakistan'a İslam devleti kurdurma fikrini İngilizler verdi. Hindistan ve Bangladeş ve Pakistan'ı Hindistan'dan ayırınca iki tane aceze devlet çıktı. Ortada da Müslümanlar iktidarlarını kaybettiler. Demek ki emperyalizm gerekirse İslam devletine de oynuyormuş. Bütün bunları tarih okuyarak öğreneceğiz ki biz bir daha aynı tuzağa düşürmesinler. Bizi kul olmaktan birey olmaya, ümmet olmaktan ulus olmaya davet edenlerin oyununa gelmemeliyiz. Biz Allah'ın kuluyuz ve kula kulluk etmeyiz. Bunun farkında olmamız gerekiyor. Ve biz bir ümmetiz. Aynı Allah'a, Resul'e ve kitaba iman edenler yeryüzünde kardeşiz biz. Ama çocuklarınıza söyleyin, kardeşlerinize söyleyin. Bakın, bir üniversite bitirerek sadece karnınızı doyurabilirsiniz. O da doyurabilirsiniz. Ama siz yeni bir medeniyetin öncüsü olmak istiyorsanız dininizi bilmeniz gerekiyor. Onun için de üniversiteye girenler, okuyanlar, girecek olanlar, okuyanlar ya da mezun olanlar, üniversite sınavına girmeden açık üniversiteye kaydolabiliyorlar. Hemen açık üniversiteye kaydolun. Önümüzdeki sene sınava girmenize de gerek yok. İlahiyat Fakültesini okuyun. Dininizi bilmeden olmayacak bu. Kaderi, rızkı, eceli bilmeden, Allah'a karşı sorumluluklarınızı bilmeden, bu Allah'ın yeryüzündeki mecazi anlamda gören gözü, işiten kulağı, tutan eli, haykıran sesi olma anlayışına sahip olmadan bu devrimci mücadeleyi başaramazsınız. Müslümanların kardeşliğini esas alan bir anlayış ancak doğru tevhidi bir inançla mümkündür. Kur'an'a ve sünnete, sirete tam bir tabiiyetle mümkündür. Onun için bir defa ilahiyatı bitireceksiniz. Yani en az iki tane fakülte bitmiş oluyor. Yeterli mi? Yetmez. Bir tane de onu para kazanmak için siz mimarlık okuyorsunuz. Halbuki o mimarlık bizim mimarimiz değil. Tıp okuyorsunuz. O tıp bizim tıbbımız değil. O tıbbı nebeviyi kabul etmiyor. Peygamberi getirseniz o meczup diye hastaneye yatırırlar. O bizim bilimimiz değil. O mühendislik, tabii plastik mühendisliği okuyun bakın, petrol mühendisliği okuyun. Sadece kazanmak uğruna, para kazanmak uğruna tabiatı da tahrip edersiniz, insanlığa da zarar verirsiniz. Demek ki bir de entelektüel, sosyal bilimlere bakışınız olması lazım. Her şey mühendislik değil. Mühendislik çok önemli. Mühendisliği de öğreneceğiz. O, o zaman İstanbul Üniversitesi Sakarya Üniversitesi, Kazak Üniversitesi'nde internet üniversiteleri var. Türkçe eğitimli ve yine sınava girmeniz gerekmiyor. Doğrudan kayıt olabiliyorsunuz. Oradan da sosyoloji, felsefe, tarih, ne okursanız, sosyal iktisat, siyaset, dünyayı doğru anlamak adına oradan da bir şey okumanız lazım. Bu kadar dersin altından nasıl kalkarız? Bu kadar ders değil. Zaten dinini öğrenmek zorundasın. Bu bir ders falan değil. Zaten mecbursun buna. Zaten senin bir entelektüel ilgi alanın olması lazım. Yoksa biyonik robotsun sen. Teknolojinin, piyasanın biyonik robotusun. Protezisin. Bu dünyayı değiştirecek olan akıl bugün için en az üç üniversiteyi, fakülteyi bitiren çocuğun aklıdır. En az. Eğer yapabiliyorsan double yap, bir de dördüncüyü bitir. Yani inşaatta okuyorsan mimarlığı da oku. Ne bileyim, e, siyaset okuyorsan e, kamu yönetimini oku. Maliyede okuyorsan iktisadı da oku. İşletmeyi okuyorsan ya da yani ikinci bir akademik dalı aynı zamanda oku. Yoksa bakın bunu anlayamayız bile. Tabii çocuklarımızı da daha lisedeyken bu anlamda desteklemek, onlara bir vizyon kazandırmak gerekiyor. Ona bir misyon kazandırmak gerekiyor. Evinizde de çocuklarınızı her gördüğü sakallının elini öpen değil, yanlış bulduğu şeye hayır bu doğru değil demesi lazım. Babası da olsa. Konuşmayan değil, her lafa atlayan da değil. Ama soru soran, anlamaya çalışan, düşünen çocuklarımız olması lazım. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştaki çocuklarınızı marketten alışverişe gönderemiyorsanız bu biraz da ailelerin sorumluluğudur. Çocuklarımıza şahsiyet kazandırmamız lazım. Ona aman oku da kendini geçindir, ele güne muhtaç olma demeyeceksin. Ona üç yüz milyon aç çocuğun var diyeceksin. Yeryüzünün bütün açları ümmetin yetimidir. Kimin çocuğu olursa olsun. Günahkarın çocuğu olsun, Hristiyanın çocuğu olsun. Yeryüzündeki bütün açlar ümmetin yetimidir. Senin yavrum üç yüz milyon aç çocuğun var, yetimin var, dulun var. Onları doyurmak için okuyacaksın, adam olacaksın, para kazanacaksın diyeceğiz. Çocuğumuzun vizyonu bu olacak. Niye Yeni Zelanda'dan asker getirildi hiç düşündünüz mü?
Bizim ordumuza kim komuta ediyordu? Daha yeni yeni konuşulmaya başladı. Liman von Sanders. Çanakkale Savaşı'nın genel komutanı Liman von Alman generalidir. Aslında bu bir Alman-İngiliz hesaplaşmasıdır. Arada biz üç yıl iki ayda bir imparatorluğu kaybettik. üç yıl iki ayda biz Etibank'ı tasfiye edememiştik. Çanakkale geçilmezmiş. İstanbul nasıl işgal edildi? Çanakkale geçildi. En büyük yalanları Çanakkale geçilmez. Avustralya'dan, Yeni Zelanda'dan ne geldi? Askerler gelmedi. Onların gemileri ve subayları ile Hindistan'dan Müslümanları getirdiler ve karaya sürdüler, bizi bize kırdırdılar. Hilafet merkezi Almanlar tarafından işgal edildi diye camilerde hutbe okutup Hindistanlı Müslümanları topladılar, getirip Çanakkale'de bizim önümüze attılar. Onlar bizi, biz onları öldürdük. Fransızlar da Senegal'den ve Mısır'dan getirdiler. Çanakkale Savaşı'nda Anzak hainleri diye kutladığımız savaşta biz bizi kırdık. Gemilerle baktılar, karaya sürecek asker de habire getiremiyorlar Hindistan'dan. Filistin'den vurdular, Hatay'dan girdiler. Yine Liman von Sanders, yine Mustafa Kemal. Çanakkale'de kazandınız da Filistin'de ne oldu? Üç orduyu birden silahsız ve tayınsız olarak terhis ettiniz. E size bir zafer lazım bugünlerde. Armağan olsun. Çanakkale geçilmez değil mi? Mondros Mütarekesi'ni niye imzaladınız? <laughs> İşler biraz karışık. E, tarihi manipüle edince hem size vicdani tatmin sağlıyorlar hem de gelecek perspektifinizi modifiye ediyorlar. Ve bunu da öğretmenler eliyle yapıyorlar. Benim yakında bir Çanakkale kitabım çıkacak. Kitabın adı Çanakkale Geçildi. Vatan müdafaa için falan değildi. Çünkü Osmanlı'da vatan demek suçtu. Namık Kemal vatan yahut Silistre'yi yazdığı için hapse atılmıştı. Ulusun toprağı olmaz. Osmanlı kendine sınır çizmedi. Yabancılar Osmanlı'ya sınır çizdiler. Osmanlı yeryüzünden mesuldü. Onun için <laughs> perspektif, ülkesi vardır Osmanlı'nın, yurdu vardır. Ülkesi kendi hukuk sisteminin geçerli olduğu coğrafyadır. Yurdu da yaşadığı yerdir. İsterse Almanya'da yaşasın. Toprağa, yaşadığı toprağa karşı sorumlu, komşusuna karşı sorumlu, tebliğden sorumlu, malından sorumlu, canından sorumlu. Vatan kelimesi ulusun toprağıdır. Osmanlı'da ulus yoktu ki, ümmet vardı. <laughs> Yani vatan, hubbul vatan minel iman, gerekirse hadis bile uydururuz biz. Ne geldiler. Bir daha hatırlayacağız bu acı günleri.
Ve bu yirmi sekiz Şubat'ın postmodern darbesinin sanıkları hala aramızda yaşıyorlar. Yargıyı da teslim almışlardı. Ben beş yüz yıldan daha fazla mahkumiyet talebiyle yargılanıyordum. üç yüz on iki general birlik olup bizim gazetemiz hakkında dava açmışlardı. Çetin Doğan, Hurşit Tolon, Ateşbaş'a birlik olup benim hakkımda Cuma dergisi hakkında dava açmışlardı. altıncı Kolordu Mahkemesi, Askeri Mahkemesi'nde yargılanıyordum. Karımı bile içeri almıyorlardı duruşma salonuna. Beni nasıl alıyorsunuz diyordum, sakallı, kışlaya alıyorsunuz. Gülüyorlardı. Karımı başörtülü diye içeri bile almıyorlardı. O günlerden geçtik. Tamamen hayali suçlar. İşin ilginç yanı ben beş yüz yıldan daha fazla mahkumiyet talebiyle yargılandım ve hiç içeri girmedim. Allah vermedi beni onların eline. Evet evet yani üç yüz on iki general birden dava açtılar, <laughs> gazeteye el koyamadılar. Hem de o günlerde. Allah vermeyince vermiyor. Eğer biz işbirlik yaptıysak niye dava açtılar? E dava açtılarsa nasıl oldu da bunu başaramadılar? Kendi kendilerini rezil etmek için mi bunlar dava açtı? Kardeşim, Allah fırsat vermeyince vermiyor işte.
Ben şunu soracağım. Ee, bugünlerde yürütülen İmralı sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz her zaman konuşmaya açık olmamız gerekir. Her zaman. Siyaset yapıyorsanız bunun Fransızcası parlament demektir. Konuşan kişi demektir. Konuşmak bir çözüm metodudur. Kur'an-ı Kerim sizi tearüf edesiniz diye yarattım diyor. Tearüf etmek karşılıklı bilişmek demektir. Tearüf, bilişimdir Türkçesi bunun karşılığı. Konuşarak çözeceksiniz. Tebliği de konuşarak yapacaksınız. Yani Hazreti Hamza'yı öldürüp, bağrını yarıp, kalbini çıkartıp dışıyla ısıran, kulağını ve burnunu kesip boynuna takıp dans eden kişi Vahşi daha sonra Müslüman oldu. Ve hiçbir müeyyide uygulanmadı. Apo Vahşi'den daha mı vahşi acaba? Eğer tövbe edeceklerse, yani Apo gerçekten iman etse ve takva sahibi bir insan, varsayalım Apo Ermeni, varsayalım bütün bu haltları da yedi. Daha fazlasını da yedi, bilmediğimizi de yedi. Vazgeçtim derse, Hazreti Yusuf kardeşlerini affetti.
Çocuklarınızın Yusuf gibi olmasını ister misiniz? İstersiniz değil mi? Peki kardeşler tarafından kuyuya atılırsa ne yaparsınız? Köle pazarında satılırsa ne yaparsınız? İftiraya uğrar, idamlık yok, o kadarına yüreğimiz dayanmaz. E nasıl Yusuf olunur? Anlatabiliyor muyum? Tamam. Ben herkese, kulağı olan herkese söyleyecek sözüm var. Dudağı olan, küfretmeyen, bilgi ve hikmet söyleyen herkese verecek kulağım var. Bu kim olursa olsun. Kim olursa olsun. Konuşmaktan hayır, hiçbir zarar gelmez. Eğer küfretmiyorsa, tehdit etmiyorsa ben herkesle konuşulmasından yanayım.